Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı doçent doktor Sayın Berk Gürpınar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Evet hocam, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ankara doğumluyum. Darüşşafaka Lisesi'ni bitirdim. Daha sonra GATA Askeri Tıp Fakültesi'nde eğitimimi sürdürdükten sonra Chicago, Amerika Birleşik Devletleri'nde üst ihtisas programı sayılabilecek bir programı bitirdikten sonra Türkiye'ye döndüm. Kulak burun boğazın yanı sıra Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı'nda uyku hastalıkları uzmanlığımı da aldım ve şu anda özel sektörde çalışmalarıma devam ediyorum.
Evet. Uyku hastalıkları uzmanlığı üzerine bugün size soracağımız, çok merak ettiğimiz ve birçok kişinin de ciddi problemi olan sorularımız var. Öncelikle uyku hastalıkları nelerdir diye sormak istiyoruz.
Uyku hastalıkları aslında çok geniş kapsamlı. 168 civarında hastalıktan bahsediyoruz. Bunların arasında gece terörü, REM dönemi kabus bozuklukları var. Ama benim özellikle ilgilendiğim kulak burun boğazla ortak çarpanı uyku apnesi ve horlama.
Hı hı.
Horlamasız bir uyku apnesi gözükmüyor diyebiliriz. Ama horlamayı kesmek esas amacımız değil burada. Uyku apnesinin yarattığı sorunlardan hastayı ve çevresini kurtarmak.
Evet. Peki kulak burun boğaz uzmanı olarak uyku hastalıklarında neler yapabilirsiniz?
Uyku hastalıkları olarak değil, uyku apnesine birazcık indirgeyelim. Apne demek 10 saniyeden uzun süreyle nefesimizin kesilmesi demek. Bu uykuda olursa uyku apnesi adını alıyor. 3 tane çeşidi var. Beyin komut göndermiyor solunum kaslarına, nefes alıp vermeyi kes diyor. Buna santral yani beyin kökenli uyku apnesi adı veriliyor. İkincisinde beyin komut gönderiyor ama hava yollarımız buna direnç gösteriyor. Hava yolları açık olmuyor, kendi kendini kapatıyor. Buna tıkayıcı obstrüktif uyku apnesi adı veriliyor. Bir de bu ikisinin kombine olduğu karışım, mixed tip uyku apnesi var. Biz santral uyku apnesinde kulak burun boğaz uzmanı olarak bir şey yapmıyoruz. Uyku hekimi olarak hava yollarını açık tutacak cihazlar önerebiliyoruz. PAP cihazları denilen pozitif hava yolu basıncını idame ettiren cihazlardır.
Esas tıkayıcı uyku apnesi denilen olguyu ele alırsak, burunla çok fazla bir işlevi yok bunun. Daha aşağı bölgelerde damak, dil kökü gibi. Burun horlamaya çok büyük katkıda bulunuyor ama uyku apnesini yaratan kısım hava yolumuzda damak ve dil kökü. Damak arkaya kaçıyor, hava yolunu ortadan kaldırıyor. Dil kökü uykuda arkaya kaçıyor, hava yolunu ortadan kaldırıyor. Akciğer bir körük gibi hava emmek ve hava basmak istiyor ama vücut çırpınarak buna direnç gösteriyor ve bu bir siklus halinde saatte 60-70'e kadar tekrarlayabiliyor. Sonuçta çırpınarak 60 defa öle yazan bir insanı düşünün. 10 saniyeden uzun süreyle nefesi kesiliyor, çırpınmaya başlıyor çünkü vücut ölmemek için tedbir olarak kendini uyandırmaya çalışıyor. Sonra uyanıyor ama çoğunlukla uyandığının da farkına varamıyor. Saatte 60 defa yaramaz bir oğlunuzun veya kızınızın olduğunu, sizi dürterek baba veya anne diye uyandırdığını düşünün. Sabah ne şekilde kalkardınız? Gece boyunca 600 defa uyandırıldığınızı düşünmenizi istiyorum. Tabii ki bir baş ağrısı olurdu, tabii ki bir stres olurdu, depresyona girerdiniz, sıkıntıya girerdiniz, hafıza bozuklukları olurdu. Kilo verememe döngüsüne girerdiniz, metabolik dönüşümleri de olurdu. Çünkü insülin gibi, growth hormon yani büyüme hormonu gibi hormonlar geceliğin sabaha karşı bizi yeni güne hazırlamak amacıyla salgılanıyor. Uyku hastalıklarında tam olarak salgılanamıyorlar ve vücudun metabolizması bozuluyor. Vücudun metabolizması bozulup kilo aldığımız zaman hava yolları daha da daralıyor ve bir döngüye giriyorsunuz. Bu döngüyü bir yerden kırmak lazım. Bizim kıracağımız nokta ise hava yollarını tekrar açmaya çalışmak. Damak ameliyatı, burun ameliyatı, dil kökü ameliyatları gibi.
Evet. Burun horlamada etken midir diye sormak istiyorum ama siz çok fazla etkisi olmadığını.
Burun uyku apnesinde etken değil ama horlamada etken tabii.
Hı hı.
Şimdi horlama dediğimiz şey havanın pasajdan geçerken burundan veya boğazımızdan normal hiçbir yere çarpmadan geçen bir havayı düşünün. Sessizce akar gider. Su da aynı şekilde. Su örneğinden vermek gerekirse. Ama önüne herhangi bir şekilde düzenli olmayan bir engel koyduğunuz zaman o engele çarptığında ses çıkartır. Burun için bu horlama, damak için de horlama. Yalnız şunu hemen belirtmem gerekiyor. Tek başına burnu düzeltmek horlamayı her zaman geçirmiyor. Ama tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Uyku apnesinde burunun çok fazla katkısı yok. Horlamada büyük katkısı var. Bu ayırda varmak istiyorum.
Evet.
Her ikisi bir arada görülüyor ama değil mi hocam?
Horlamasız uyku apnesi genelde gözükmüyor.
Hı hı.
Horlamanın çok çok yüksek olmasını hatta bekliyoruz. Komşuları uyandıracak kadar bazı durumlarda. Veya eşiniz çocuğunuz sizden odalarca öteye kaçabilecek kadar yüksek şiddette horlama bir uyku apnesi göstergesi zaten.
Hı hı.
Ama bazı durumlarda horlamam var ama uyku apnem yok. Tabii ki böyle olgular da var.
Hı hı. Hı hı. Peki uyku apnesindeki tedavi yöntemleri nelerdir?
Tedavi yöntemi olarak en kötü şey hiçbir şey yapmamak. Çünkü Amerika'daki trafik kazalarının çok çok büyük oranını trafikte uyuyan şoförler tarafından ortaya konulduğu tespit edilmiş. Ülkemizde de yeni yeni gündeme geliyor. Ehliyet için başvurulduğunda uyku apnesi varsa onun tespitinin ve tedavisinin zorunlu kılındığını biliyoruz son senelerde. Sadece kişiyi hayattan kopartan bir hastalık değil. İşte çeşitli medya mecralarında okuyabiliyoruz. Dikkatsiz şoför otobüs durağına girdi, 15 kişiyi öldürdü diyor. Tamamen otobüs durağına girmesinin sebebi direksiyon başında uyuması aslında. Çünkü bir gece önceden uyumamış, 600 kere uyandırılmış. Bir şekilde o vücut uykuyu tamamlayacak. Gündüzleyin tamamlıyor, size fırsat tanımıyor. Dolayısıyla tedavideki en önemli şey aslında karar vermek. Ve bu kararı toplum adına vermek, kaçmamak. %100 tedavi ettiğini bildiğimiz şey demin kısaca bahsettiğim pozitif havayolu cihazı. Bu pozitif havayolu cihazı hava yollarının devamlı açık kalmasını sağlıyor. Ama şu anlama gelmesin. Öyle bir basınç veriyor ki hava yollarına biz bunun farkına varıyoruz ve bütün gece uyuyamıyoruz. Böyle bir şey değil. Biz nefes alırken zaten o basınç açıyor hava yollarını. Nefes verirken tıkanıyor. Nefes verirken de tıkanmamasını sağlayacak idame bir basınçtan bahsediyoruz. Bunu vücut hissetmiyor. Bunu kendi başımıza gidip pazardan alabileceğimiz bir cihaz da sağlamıyor. Özel laboratuvarlarda bir gece yatmak ve bu cihazın kişiye özel programlanması ve basıncının saptanması gerektiren bir süreç. O zaman herkes cihaz taksın. Keşke takabilse %100 çözüm olurdu. Cihaza uyuncun, yani kişinin cihaza adaptasyonunun çeşitli klinik çalışmalarla %45-55 arasında olduğu maalesef bildiriliyor. Bizim kulak burun boğaz cerrahları olarak önereceğimiz hiçbir şey yapmamakla %100 tedavi olan cihaz arasında bir yer. Biz %100 tedavi öneremiyoruz. En maharetli ellerde bile %85-90 gibi bir tedavi şansımız var. Şu anlama gelmeli bu. 100 hastadan 90'ını tedavi edebiliriz en iyi ihtimalle. Ama bunlardan 10 tanesi ya aynı kalacak ya daha kötüleşecektir.
Bunun sebebi de şu, hastalığın sebebi bilinmiyor. Sebebi bilinmeyen her hastalık gibi tedavisi bir tane değil, pek çok tedavisi var. Ve şu anda bilinmezler denizinde yolumuzu bulmaya çalışıyoruz.
Peki bu noktada çözüm olarak uyku apnesine çözüm olarak ameliyat önerebiliyor musunuz?
Ameliyat önerebilirim ama ilk önce maske tedavisidir. Maske tedavisi hasta her uykuya yattığında kullanacağı bir ekipmandır. Aynı gözlük gibi düşünülmesi lazım. Okuduğumuz zaman, gördüğümüz zaman, televizyon izlediğimiz zaman nasıl her daim gözlük takıyorsak uykuda da o maske bizim her daim ekipmanımız olacak. Maskeye bir şekilde karşı çıkıyorsa bünye, hasta veya durum, o zaman biz tabii ki bunu gönülden çözmek için tüm şartlarımızla hazırız. Ama öncelikle vücut anatomisinde değişiklik yapmayan, minimal invazif yani girişimi olmayan yöntem olarak maske tedavisini öneriyoruz.
Sonrasında ameliyat
Evet, hiçbir çözüm kalmazsa.
kalmazsa. Peki ameliyat sonuçları nasıl? Ne gibi veriler var elinizde hocam?
Veri olarak şöyle söyleyebilirim. Tıkayıcı uyku apnesinin çok büyük çoğunluğu dil kökü ve dil kökünün çevresindeki yapıları içeriyor. Maalesef dil kökü cerrahisi hem birazcık daha maharet istiyor, anatomi bilgisi birazcık daha yoğun ve farklı, hem de insanlar biraz isteksiz. Dil kökü cerrahisinde bizim yaptığımız şey dil kökünü ileriye almak. Ama bu dili ileriye almak değil. Dil köküne biz destek sağlayarak uykuda geriye kaçmasını engelliyoruz. Tamamen ağrısız bir cerrahi. Ama maalesef dünyada uygulandığı üzere damak cerrahisi daha kolay geliyor meslektaşlarımıza ve sadece damak cerrahisiyle uyku apnesini ortadan kaldırma yönünde bir eğilim var. Ve burada maalesef tökezliyor tıp. Ben pratiğimde dil köküyle beraber damak cerrahisini rutin olarak uygulamaya çalışıyorum. Tabii bundan önce hastaya ilk önce uyku endoskopisi yapıyorum. Uyku endoskopisi uykunun simüle edildiği bir durumda hava yollarını fiber optik bazı cihazlarla incelemek ve tıkanıklığın nerede olduğunu görmeye çalışmak. Çok büyük olasılıkla tıkanıklığa dil kökünün de iştirak ettiğini gördüğümden artık neredeyse rutin bir ameliyat olarak hem damak hem dil kökü cerrahisini beraber uyguladığımı söyleyebilirim.
Evet. Böylece çok daha iyi dönüşler alıyorsunuz sanıyorum.
Evet, evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. İyi günler ve kolaylıklar diliyorum.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, kulak burun boğaz uzmanı doçent doktor Sayın Berk Gürpınar konuğumuz oldu. Hoşçakalın.